Merhaba, ben Sohrab ve bu videoda film montajının gücünden bahsedeceğim. Sık sık belirli bir filmin veya dizinin montajının iyi olmadığını veya daha iyi olabileceğini tartışırken, özellikle net bir öncesi sonrası karşılaştırması olmadan nasıl geliştirilebileceğini kavramak zor olabilir. Bu tartışma genellikle eğitim kursları veya geniş bir şekilde filmlerle sınırlıdır. Ancak bazen farklı montaj versiyonlarına sahip filmler yayınlandığında dizilerin montajını karşılaştırmak ve bunlardan çok şey öğrenmek için benzersiz bir fırsat sunar. Böyle bir örnek, iki bin on yedide ilk versiyonu ve iki bin yirmi birde Zack Snyder Cut olarak bilinen bir diğer yayınlanan Justice League'dir. Örneğin Cyborg ile tanışmanın bu basit sahnesine bakın. Renk ve çerçeveleme farklılıklarına rağmen her iki versiyonda alanı tanıtmak için geniş bir çekimle başlar. Ancak Snyder'ın versiyonu bu çekimi uzatarak daha sonra kullandığı alanın daha fazla ayrıntısına dikkat etmesi sağlar. Karakterin yüzünü hemen görmeye gerek olmadığını unutmayın. Bunun yerine karanlık olsa da karakteri açık bir alanda görüyoruz. Bu seçimin iki nedeni var. Birincisi, ışığın söndüğü anda atmosferdeki farkın tam olarak hissedilmesi için önemlidir. İkincisi, daha sonra Wonder Woman'ın sevdiklerini kaybetmesi hakkında konuştuğunda geliyor.
I lost someone I loved once.
Karanlıkta olmak, bu fikri ve Cyborg'un da böyle karanlık bir alanda yaşadığını iletmeye yardımcı olabilir.
What part of this looks like a gift to you?
Kamera bu çekimde yukarı doğru hareket ettiğinden Cyborg'un girişini güçlü bir şekilde tanıtmak için onu kullanmak çok mantıklı. Diyaloglar ciddileştiğinde artık yüzlere daha yakınlaşıyoruz ve ana diyaloglar devam ediyor. Cyborg ayrılıncaya kadar ışıklar geri geliyor. Son olarak bu konuşmanın yüzündeki etkisine geri dönüyoruz. Aynı mantığı kullanan ancak ana farkın bu son bölümde olduğu çok benzer şekilde düzenlenmiş başka bir sekansa bakalım. Snyder'ın versiyonunda önce Barry Allen'in kendisini inkar etmesine ve cümlesinin tamamen ifade edilmesine izin verdiğini görün.
Whoever you're looking for, it's not me.
Bu, Batman'in ani hareketine daha güçlü bir neden oluşturarak Flash'in karakteri hakkında sözleriyle çelişen gerçeği ortaya çıkarmasına izin veriyor. Ve sonra sahneleri biraz uzatarak ve Flash'in elinde bir bıçakla dönüşünü ekleyerek tanınma, sürpriz, karar verme ve bu sekansın sonunda mutluluk süreçleri izleyicinin zihninin tam olarak yerleşiyor.
You're the Batman?
Bir sonraki videoda film montajının gücü daha iyi anlamak için bu filmden daha karmaşık bir sekans inceleyeceğiz. Umarım bunu faydalı bulursunuz ve projelerinizle büyü yaparsınız.